Adıyaman'da üretiliyor, 6 kıtada 90 ülkeye ihraç ediliyor. Mutfak araç ve gereçleri üreten firma çelik ürünlerle dünya mutfaklarında yer alıyor. Düdüklü tencereden tavaya, çaydanlıktan çelik bardaklara, mutfak araç ve gereçlerine dair birçok ürün Adıyaman'da üretiliyor. Merkezi İstanbul'da bulunan firma 5 yıl önce üretim için Adıyaman'ın Gölbaşı ilçesinde fabrika kurdu. 230 kişi istihdam edildi. Çelikten üretilen mutfak malzemeleri 6 kıtada 90 ülkeye ihraç ediliyor.
Orta Doğu bölgesinde Mısır, Cezayir, Tunus gibi ülkelerde, Avrupa'nın tamamında, Güney Amerika bölgelerinde, Rusya'da, Ukrayna'da, Özbekistan'da, Türkmenistan'da, Kazakistan'da bölge bayiliklerimiz mevcut. 6 kıtada 90 ülke ihraç ediyoruz.
44 yıldır üretim yapan firma, Türk çelik ürünlerinin tanıtımı için yurt dışındaki yarışmalara sponsorluk da yapıyor.